Merhaba arkadaşlar, bugün Stellar X L M Coin'i inceleyeceğiz. Stellar Coin'in ilk önce sitesine bakalım ve sitesine göz atalım. Stellar nokta com sınırsız, sınırsız güçlü sloganıyla ortaya çıkıyor. Baktığımız zaman sitesi bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, coin inceleyelim. Aylık bazda ve yıllık bazda ve tüm zamanları olacak şekilde çoğu marketten alabilirsiniz. üç aylık grafiğini ilk önce inceleyelim. üç aylık grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar sıfır nokta otuz üç sent, e, seviyelerinden, e, yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi bir tarihlerinde baktığımız zaman, e, bir düşüş trendinde, e, Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar bir düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. Şu an itibariyle baktığımız zaman sıfır nokta on dokuz sent, e, seviyelerine düşmüş. Son bir yılda baktığımız zaman arkadaşlar sıfır nokta yirmi altı sentten sıfır nokta altmış beş sent civarına çıkmış arkadaşlar. Daha sonra tekrar bir düşüş. Haziran, Temmuz aylarında tekrar Ağustos, Eylül, Ekim aylarında normal bir seyir seyrederken tekrar yeni yıla girerken yeniden bir düşüş trendine geçmiş görünüyor baktığımızda. Tüm zamanlara baktığımızda inceleyelim arkadaşlar beraber. Baktığımız zaman coin'e Ağustos iki bin on dörtte sisteme dahil olmuş. Baktığımız zaman sıfır nokta sıfır yirmi yedi sent dolaylarında bir başlangıç yapıyor. Daha sonra çift sıfırını baktığımız zaman iki bin on yedi yılında bir sıfırını atıyor. Daha sonra iki bin on sekiz Ocak ayında sıfır nokta seksen dokuz sent civarına çıkıyor. yüz x yaptığını görüyoruz coin'in. Daha sonra böyle bir düşüş trendine girmiş. Görüyorsunuz sıfır nokta sıfır yedi centleri kadar düşmüş. Sonra iki bin yirmi yılında Ağustos Eylül aylarında tekrar bir yükseliş trendine girmiş. iki bin yirmi Ocak ayında Mart Nisan aylarında bir yükseliş trendi tekrar sıfır nokta yetmiş sent. Tekrar Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında tekrar bir düşüşten sonra e, tekrar normal bir seyirle devam ederken yeni yıla iki bin yirmi ikiye girerken tekrar bir düşüş trendine geçtiğini görüyoruz. Yıllara sahip baktığımızda arkadaşlar genelde coin'in sürekli bir artış eğiliminde olduğunu görüyoruz. Görüyorsunuz günlük bazda iki milyar dolar, bir milyar dolar, milyon dolarlar, e, yatırılmış yatırımcı tarafından. Yani bu da yatırımcı tarafından sevildiğini gösteriyor. E, talep gördüğünü gösteriyor baktığımız zaman. üç milyar dolar, beş milyar dolar, Günlük bazda baktığımız zaman ciddi bir finans desteğinin olduğunu görüyoruz yatırımcı tarafından. Coin'in sürekli bir yükseliş eğilimde olduğunu söyleyebiliriz. Şu an bir düşüş trendinde olsa da gelecek için bir ümit var ettiğini söyleyebiliriz X L M Coin'in. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.